Rivayet odur ki eski zamanlarda iğne ile iplik birbirlerine ilk görüşte yıldırım aşkıyla vurulmuş. İğne ile ipliği kavuşturansa köyün bilge terzisiymiş. Sabunu, makası, kumaş kaplı masaların ahengi ve raflarındaki rengarenk kumaşlarıyla bu destan kendi zanaatını yaratıp günümüze kadar ulaşmış. Yüzyıllardan bu yana en mutlu günlerimizin gizli kahramanları olmuşlar. Son zamanlarda kapılarını daha az çalsak da bundan bir 30 yıl önce bizlerin moda danışmanı terzilerdi. Bayram sabahı bin bir heyecanla giydiğimiz çiçekli elbisemizi, hayatımızın en önemli gününde giydiğimiz damatlığımızı bin bir emekle hazırlayan da mahallemizdeki terziydi. Boynunda mezurası, kolunda iğnedanlığıyla bizi hayallerimize kavuşturan bir simyacıdır o. İlmik ilmik dokunan bir kumaşı hayallerimizle buluşturandır. En sihirli sözcük provadır. O gün yaşanan heyecan kelimelere sığmaz. Bir kuyumcu hassasiyeti gibi ince hesaplarla kesilen kumaş parçası yerini alır ve onların hayallerini yüzlerine yansıtır. Gözünüzü dev atölyelerden sokaklara çevirdiğinizde biz tam karşınızdayız. İğneyle ipliğin dev aşkını tasarımlarla buluşturup bir yandan da yüzünüze bir tebessüm oturtmak için biz hep buradayız.